Herkese merhaba millet. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte oyunculara özel olarak geliştirilmiş olan Xiaomi POCO X3 Pro'yu inceleyeceğiz. Dilerseniz kutu açılımına yakından. Evet millet, gördüğünüz gibi POCO X3 Pro'nun kutusu elimizde. Dilerseniz biz kutuyu açalım ve kutu içeriği nedir ne değildir inceleyelim. Gördüğünüz gibi o nedenle kutusu gerçekten çok hoş. Şunu şöyle çıkartırsak telefon karşımızda. Bizdeki telefon 256 GB hafızalı ve 8 GB RAM olan versiyonu elimizde. Bunun 128'lik ve 6 GB'lık versiyonu da mevcut. Fakat bizim elimizdeki 8 GB, 256 GB da hafıza olanı. Bunu bilmekte fayda var. Kutu içeriğine değinelim hızlı bir şekilde. Telefonu kenara kaldıralım. Daha sonra inceleyeceğiz nasılsa. Kutunun altından bu şekilde böyle kartonu kaldırınca bir USB Type-C, bir tarafı da gene normal USB. Gördüğünüz gibi Type-C hızlı şarjı destekliyor. Kaç watt olduğu tam olarak aklımda değil. Ben şurada hızlı şarjı destekliyor. Yarım saat içinde %100'e ulaşıyor. Gerçekten çok güçlü. <laughs> Yani kutunun içeri bu şekilde. Gelin bunun içinde ne var ona bakalım. <clears throat> İçinde bir tane şeffaf kılıf gönderiyorlar. Kılıfı düşünmeleri güzel. Güzel bir hareket. Fakat lakin bu kılıfı bir süre sonra kullandığınız zaman aynen bu şekil sararıyor. Bu da bir Samsung A70 kılıfı. Şeffaftı. Ben bunu kullanmayacağım. İsteyen kullanabilir. Herkesin isteğine göre kalmış. Ben de şöyle bir lens korumalı bir kılıf var. Bu daha korunaklı. Biraz kalın, evet. Ama daha iyi. Telefonunuzu darbelere karşı daha etkin bir şekilde korumanız mümkün. İşte burada Poco'nun stickerları var. Everything you need, nothing you don't. İşte burada kullanım kitapçığı. Burada Xiaomi Türkiye garanti belgesi. Söylemeyi unuttuk. Aynen öyle. Xiaomi Türkiye garantilidir. Garanti konusunda da hiçbir sıkıntı yaşayacağınızı zannetmiyorum. 2 hafta gibi bir süredir deneyimledim. Ben aldığım zaman dolar kuru 10 lira civarındaydı. Yani ben bunu o zaman 4,5 bin lira falan aldım. Baktığımda yani 5200, 5500 civarlarında idi. Sağına soluna şöyle inceleyecek olursak adet kumanda alıcısı. Şu yanındaki sanırım mikrofon. Bu da hoparlör. Alt ve üstünde hoparlör bulunuyor. 3.5 mm jack, USB Type-C, hızlı şarj özelliğini destekliyor. Şurada bir mikrofon. Burada bir hoparlörümüz daha. Çift adet hoparlör mevcut. Yani şurada kamera çıkıntısı yok. Burayı da ekran olarak yapılmış. Gayet güzel. Telefon 120 Hz ayrıca. Çünkü bu bir oyuncu telefonu. Sim kart takabiliyorsun. İkinci bir sim kartı takabiliyorsunuz. Hafıza kartı da takabiliyorsunuz. Fakat ikinci sim kartı kullanamazsınız. Böyle bir dezavantajı var. Oyun açısından, performans açısından Qualcomm Snapdragon 835 barındırıyor içinde. Daha stabil, daha uzun yıllar götüreceğini düşünüyorum. Kamerası da güzel. Bütün detaylıca kamera özelliklerini yazarım, koyarım şuraya yana bir yere. Dediğimiz gibi 120 Hz <clears throat> bir oyuncu telefonu. Yenileme hızı 60 Hz'den 120 Hz'e. Bakın aradaki şu an 120 Hz'de, 60 Hz'de. Şu anki sahne geçişlerine bakın. Bilmiyorum anlaşılıyor mu? Şimdi 120 Hz'e alalım. 120 Hz, evet bakın ne kadar fark ediyor. PUBG zaten içinde yüklü olarak geliyor. <clears throat> Telefonun 2K bir ekranı var. 5160 miliamperlik bir bataryası var. Eğer oyun oynamayacaksanız 2 günü rahat çıkartıyor. Eğer oyun oynayacaksanız da yani sabah şarjdan çıkardığınızda akşama kadar günü çıkarır. Sosyal medya olarak sadece kullanırsanız, ben bunu kendim test ettim, gördüm. Sadece sosyal medya ve internet işleriyle ilgili kullandığınızda 2 günü net rahat götürüyor. Bu yönden de çok güzel avantajı var. Ekranı biraz pastel renkler. Çünkü bu Süper AMOLED bir ekran değil. Samsung gibi. Samsung'ların o yönünü seviyorum. Mi 11T de aslında AMOLED bir ekran. Ama bu artık IPS midir? Alacak olanlara önerir miyim? Sadece oyun için alacaksanız kesinlikle düşünmeden alın derim. Burada da bir parmak izi okuyucu var. Ses açma kısmı. Arkası da böyle kocaman bir Poco yazıyor. Yani cayır cayır. Kamera çıkıntısı biraz fazla sanki. Gelin bir PUBG testi yapalım.
120 Hz'de. Bakalım akıcılığına. PUBG'mizi de açtık. Oyun gördüğünüz gibi bu şekilde. Işık biraz güçlü vuruyor.
Şöyle mikrofonu kapatalım. Hoparlörü. Oyuna başlayıp uçaktan atlayalım. Ben tekrar devam edeceğim. Uçaktan atladık. Devam ediyoruz. Kamera özelliklerine gelecek olursak 64 megapiksellik bir kamerası var. Geniş açı kamerası var. <clears throat> Üzerinde kaç taneydi? 4 adet kamera barındırıyor. Ben de bilmiyorum tam olarak. Neyse ya, amacımız biraz eğlence olsun. Her zaman eksiklerimiz var tabii ki de. Eksiklerimizi yavaş yavaş zamanla sizinle beraber gidereceğiz. İnşallah. Bayağıdır video atmıyordum. <clears throat> Bu da benim için ufak bir antrenman oldu. Artık hızlı bir şekilde YouTube'a içerik üretmeye devam edeceğim. Önerileriniz varsa aşağıda yorumda muhakkak belirtmeyi unutmayın. Çünkü sizin önerileriniz benim geliştirmeme, kendimi geliştirmeme yardımcı olacak. Eskiden cam yoktu burada ya. Oo, cam kırılıyor mu şöyle ateş etmeden? Nereye gidelim şöyle? Biz bayağı ileri atlamışız ya. Yes sir. Let's go. <clears throat> Kanalda ne tarz içerikler görmek istiyorsunuz? Onu da belirtebilirsiniz. 120 Hz akıyor ya. Bilmiyorum, buradan size çok fark ediyor mu? Yani bu PUBG'yle koşma simülatörü mübarek. Şu an 49 MS. HDR modda takılıyoruz. Aha, şurada bir araç gördüm. Telefonda oyun oynarken bayağı sarıyor ya. Tek kötü yanı şu telefonu tutarken şöyle hoparlörü kapatıyorsun. Haricinde hiçbir sıkıntı yok. Nereye gidelim? Bizim dostların yanına gidelim. Bizim takım arkadaşların yanına gidelim. Turboya basalım şöyle hızlı gidelim. Epeydir oynamamıştım PUBG'de. Telefona bakayım derken bazen yanılıyorum. Bayağı sarıyormuş ha. Yani şimdi bu telefonu aldık o kadar. Bir PUBG atmazsak olmaz. Şurada biraz loot yapmam gerekiyor. Şu mermiyi alalım. Ne olur olmaz. Yes sir. Let's. Evet gençler, keyifler nasıl? Oo, DP. Helal olsun. Güzel. DP'yi alışamadım telefona hala. Ama yani grafikler akıyor. Öyle söyleyeyim. Ne demiş? Düşman bir şey alalım. Bizim yoldaşların yanına gidelim. Akşam saati. Video çekiyoruz işte. Arabamı kim alıyor? Lan? Bir silah bırakalım. Şu shelter'a gidelim.
Kötü yerde durduk ya. Of of loot'a gel. Lan. Valla PUBG'de iyi akıyor neyse. <clears throat> Şöyle biz biraz daha gidelim.
Evet arkadaşlar, yavaş yavaş videonun sonuna gelelim. Bu tarz videoların devamı için aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Video önerilerinizi de bekliyorum. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.